Herkese merhaba. Süper bir video ile sizlerleyiz. Uzak Şehir yeni bölümde neler yaşanacak? Sadakat ölecek mi? Diziden ayrılıyor mu? Ecmel Bora'nın yaşadığını görecek mi? Cihan hapse mi giriyor? Kaya eski sağlığına geri kavuşabilecek mi? Şahin Hamadan'dan gerçekleri öğrenebilecek mi? Boran ayağa kalkabilecek mi? Uzak Şehir dizisine kimler katılıyor? Kimler ayrılıyor? Uzak Şehir dizisi sezon sonunda final mi yapacak? Hepsi ve çok daha fazlası bu videoda. Videomuza geçmeden önce Sadakat'in ölmesini istemeyenler videoyu beğensin, bakalım kimler Sadakat'in diziden ayrılmasını istemiyor. Öncelikle sosyal medyada ve bazı haber sitelerinde paylaşılan çok önemli bir bilgiyle başlayalım. Uzak Şehir dizisi başladığı günden bu yana reyting rekorları kırıyor ve Lübnan yapımı Alba dizisinden uyarlandığını da biliyorduk. Bu yüzden izleyiciler, Alba'da yaşanan olayların birebir aynısının Uzak Şehir'de de gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini merak etmeye başladı. Bununla ilgili çok önemli bir iddia ortaya atıldı. Uzak Şehir dizisinin başrol oyuncularından Alya'nın yakın zamanda diziden ayrılacağı konuşuluyor. Alba dizisine bakıldığında Alya karakterinin diziden çıkması gerektiği düşünülüyor ve bu konuda pek çok paylaşım yapılıyor. Ancak Uzak Şehir dizimizde böyle bir olay yaşanmayacak. Alya kesinlikle diziden ayrılmayacak. Sosyal medyada dolaşan bu haberler doğru değil. Alya karakteri sezon sonuna kadar dizimizde yer almaya devam edecek. Uzak Şehir dizisinin son bölümü biter bitmez yeni tanıtım yayınlandı ve tanıtıma baktığımızda bizleri yine merakta bırakan olayların yaşandığını görüyoruz. Yapılan saldırıdan sonra çok daha kötü gelişmeler yaşanacak. Bir tarafta Ecmel'in Bora'yı görüp görmeyeceği, diğer tarafta Kaya'nın yaşayacağı kötü olaylar yeni bölüme damga vuracak. Ayrıca Ecmel ve Şahin arasında da sürpriz olaylar olacak. Yeni bölümlerde bazı gerçekler ortaya çıktıktan sonra hem Ecmel hem de Cihan için beklenmedik gelişmeler yaşanacak. Yeni fragmanda Sadakat'in omzundan vurulduğu sahneyi görüyoruz. Hemen müdahale ediliyor ama endişelenmeyin, Sadakat ölmeyecek. Diziden ayrılmayacak. Sadakat, bu olayların arkasındaki kişinin Ecmel olduğunu öğrenecek ve onun karşısına dikilecek. Hatta Ecmel'i vurmak isteyecek ama başarılı olamayacak. İkili arasındaki bu hesaplaşma dizinin gidişatını tamamen değiştirecek. Aralarındaki yüzleşme geçmişe dair bazı gizli olayları da gün yüzüne çıkaracak. Cihan ise polisten kaçmaya devam edecek, ancak suçsuzluğu kanıtlanınca kesinlikle hapse girmeyecek. Yine de Ecmel'in kötülükleri yüzünden zor zamanlar geçirecek. Ama sonrasında intikamını alacak. Ecmel'i kendi kurduğu tuzağa çekecek ve sonunda Ecmel tekrar hapse dönecek. Cihan yaptıklarıyla Ecmel'e bunun bedelini çok ağır ödetmiş olacak.
Diğer yanda Cihan ile Demir'in karşılaşmaları da fırtınalı geçecek. Cihan Demir'i vurmak isteyecek ama başarısız olacak. Bir tarafta Cihan ve Şahin, diğer tarafta Ecmel ve Demir. Bu dört karakter arasında yaşanacak çatışmalar dizinin gidişatını tamamen değiştirecek. Ayrıca bazı karakterlere veda edeceğiz ve yepyeni yüzler diziye katılacak. Gelelim herkesin merak ettiği o büyük soruya. Ecmel, Boran'ın yaşadığını görecek mi? Ecmel konağın içine kadar girecek ve orada Alya ile karşı karşıya gelecek. Alya, Boran'ın yaşadığının ortaya çıkmaması için elinden geleni yapacak. Ecmel bu bölümde Boran'ın yaşadığını öğrenemeyecek, onu göremeyecek. Ama ilerleyen bölümlerde gerçek ortaya çıkacak. Ecmel, Boran'ın kendi oğlu olduğunu öğrenecek ve asıl fırtına o zaman kopacak. Boran Cihan'la karşı karşıya gelecek ve Ecmel'in tarafına geçecek. Bu durum hem Cihan hem de Alya için çok kötü sonuçlar doğuracak. Aralarındaki çatışmalar diziyi bambaşka bir yöne sürükleyecek. Ecmel ve Boran'ın birlikte yapacağı kötülükler yeni bölümlere damgasını vuracak. Daha önceki analizlerimizde söylediğimiz gibi Boran gözlerini açtı ama henüz tam olarak iyileşmedi. Büyük ihtimalle bir sonraki bölümden sonra ayağa kalkacak. Fakat bu dönüş kısa sürecek. Boran birkaç bölüm daha dizide kalacak ama ilerleyen bölümlerde kesin olarak ölecek ve diziden ayrılacak. Bu süreçte Cihan ve Alya için çok acı olaylar yaşanacak. Boran'ın yaptıkları dizinin gidişatını tamamen değiştirecek. Hatta Boran ile Ecmel arasında beklenmedik bir yakınlaşma olacak. İki karakterin yan yana gelmesiyle Cihan için oldukça zor zamanlar başlayacak. Bu ve buna benzer daha çok videonun gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.